Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arapça dili, Kur'an'ımızın dilidir. Ama her Müslüman Arapça öğrenmezse cennete giremez, mecburidir Arapça öğrenmesi diye bir kural da yoktur. Tefsir okuyacak olan, fıkıh okuyacak olan, alim olacak olan Arapça öğrenmelidir. Kur'an-ı Kerim anlamanın başka çaresi yok çünkü. Ama Arapça ilmin şartıdır. Müslümanlığın şartı değildir. Elbette biz Arapçayı Kur'an'ımızın lisanı olduğu için severiz. Keşke ana dilimiz olsa deriz, ana dilimiz gibi bilsek deriz. Ayrı bir mesele ama Arapça İslam'ın şartlarından değildir. Müslümanlığı ispat etmek İslam'ın şartlarındandır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.